Merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'teyi PKX'e diyorum, çok pardon. Aslında bugün Adopt Me ve Ocean Egg güncellemesi geliyor. Son 1 dakika 8 saniye kaldı. Gördüğünüz gibi ben bir miktar para biriktirdim. Başlayınca bir tane açacağız. Sonra bir tane daha açacağız. Yani ben birazcık daha para biriktireceğim. Yani ikisini birden alacağız. Sonra açacağız onları arkadaşlar. Bugün çok efsane bir video olacak. Ocean Egg güncellemesi uzun zamandır bekleniliyor ve 40 saniye. 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 30, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19 arkadaşlar 10, 16 saniye, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar güncelleme geldi. Şu an ne olacak? Arkadaşlar güncelleme geldi. Normal hayata devam edeceğiz. Yes diyelim. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar haritaya bakın. Arkadaşlar. Aa, normal haritaya bir şey olmadı ama arkadaşlar şuraya bakın. Ocean Egg. Arkadaşlar şu an burası inanılmaz. Oyun kasmaya başladı. Arkadaşlar ben wow, cidden wow. Şu an herkes şokta. Arkadaşlar efsane. Ben de alacağım. Durun, çekilin. Aldım. Benim de Ocean Egg'im var. Yok bir. Arkadaşlar şu an Ocean Egg geldi. Ve benim bir tane Ocean Egg'im var. Arkadaşlar insanlar ne yapıyor böyle? Arkadaşlar videonun altına eğer 10 tane birden açmamı istiyorsanız yazın lütfen. Arkadaşlar çok güzel. İnanmıyorum. Aa, arkadaşlar burası böyle değildi. Ama arkadaşlar birazcık düz geldi gibi geldi bana. Yani oyun böyle daha ihtişamlı bir şey gelmesini beklerdim. Direkt böyle dümdüz şekilde getirdiler.
Arkadaşlar birazcık ilginç oldu. Keşke böyle daha efsanevi bir şekilde gelseydi. Bir de harita çok düz oldu yani. Öyle ihtişamlı bir şey yok. İndirime girmiş mi hiçbir şey? Yok arkadaşlar, yani öyle ihtişamlı bir şey olmadı ama pet yumurta yine de güzel. Arkadaşlar ben şimdi açmayacağım. Bir 150 TL biriktirip öyle açacağım. Dur arkadaşlar. 8 pet to update. Arkadaşlar zaten aldık. Ama çok efsane bir şey. Arkadaşlar acaba şu an birilerine tweet atsam bana ne için bir şey verirler? Şu an onu düşündüm. Yani mesela şuna ne verirler? Bir tane Ocean Egg. Yani iki tane, üç tane Ocean Egg bunu veririm yani. Acaba diyelim. Arkadaşlar veriyor ama tabii ki ben vermeyeceğim. Bu pet değerli çünkü. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu an açmayacağım. Ama herkes almaya devam ediyor. Arkadaşlar bu arada ben dinozor yumurtalarından bayağı bir almıştım. İyi ki aldım çünkü direkt gitti. Arkadaşlar bir dahaki yumurtanın adı söylenmemiş. Keşke söylenseydi. Arkadaşlar ne dedi? Gel. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar ben de şöyle çıkartayım da pet yok demesinler en iyisi. Ama arkadaşlar azıcık sana tapıyorum demiş bir. Arkadaşlar bunlar ne diyor? Delirdiler. Hemen durun. Şuradan bir tane surf arabasını çıkartacağım ve o işine bunu oturtacağım. Otur, otur. Arkadaşlar oturttum.
Arkadaşlar şu an insanlar akın akın alıyor. Azıcık yavaşım be. Arkadaşlar bakalım ne verecek şuna karşılık. Bir tane Legendary Ocean Egg veriyor. İki tane, üç tane verirsen olur. Arkadaşlar az sonra onu da yaparız. İki tane Ocean Egg getir, 5 tane Ocean Egg getirene Tütsüne'yi veriyorum derim mesela. Öyle bir şey yapabilirim. Arkadaşlar ses de çok hoş. Böyle sanki baloncuk sesi var. Arkadaşlar Memo. Arkadaşlar yeni gelen petlere bakalım hemen şöyle. Yengeç gelmiş bir tanecik. Buraya hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar ben mi göremiyorum yoksa yok mu? Oha arkadaşlar ahtapot gelmiş. Ve legendary. İnanmıyorum. Arkadaşlar bu arada bu video çok harika oldu bence. Çünkü Ocean Egg'i aldım hemen. Arkadaşlar açsak mı? Yok, açmayak bence. Şu an herkesin kucağında var. Ben surf tahtamı aldım. Arkadaşlar şimdi normal tütsünemi çıkaracağım. Gel otur şuraya. Arkadaşlar ben bir 150'lik kasıp geliyorum.